Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'nin ikinci haftasında Nice kulübünü iki ila bir mağlup etmişti. Sarı lacivertliler adına iki golü de Kerem Aktürkoğlu kaydetti. Milli futbolcu ayrıca Fenerbahçe formasıyla ilk kez rakip ağları havalandırdı. yirmi altı yaşındaki yıldız isim, süper performansıyla Avrupa Ligi'ndeki diğer kanat oyuncularına da gönderme yaptı. Atak aksiyonu, Kerem'in bu kulvarda gösterdiği performans ve Avrupa Ligi'ndeki diğer sol kanat oyuncularına göre sıralaması ise şu şekilde gerçekleşti: gol, iki, birinci, golle biten atak aksiyonunda bulunma, iki, birinci, gol beklentisi, sıfır. altmış sekiz, ikinci, yakalanan gol pozisyonu, üç, ikinci, şut, dört, üçüncü, isabetli şut, iki, üçüncü. N I Y I S I S I N I Z, Nice galibiyetinin ardından konuşan Kerem Aktürkoğlu, gol atınca dünyanın en iyi futbolcusu, gol atamayınca dünyanın en kötü futbolcusu oluyorsunuz. Maalesef futbol biraz nankör bu konuda. Ben takım galibiyet aldıktan sonra hep mutluyum. Tabii ki bireysel olarak goller atmak, asistler yapmak çok önemli. Ama galibiyet her şeyden daha önemli ifadelerini kullanmıştı.